Arkadaşlar videoya geçmeden önce bizleri Instagram üzerinden lütfen takip etmeyi unutmayın. Instagram'da kullanıcı adımız iddaa nokta capkini. Instagram arama motoruna iddaa nokta capkini yazdığınız takdirde profilimiz karşınıza çıkacaktır. E, takip ederek bizleri mutlu edersiniz. E, ayrıca WhatsApp gruplarımız mevcuttur. Ücretsiz bir şekilde katılım sağlayabileceğiniz WhatsApp gruplarının linkleri arkadaşlar yorumlar kısmında var. Lütfen yorumlara bakın. Orada vermiş olduğum linklere tıklayarak WhatsApp gruplarımıza ücretsiz bir şekilde katılım sağlayabilirsiniz. Dilerseniz şimdi videomuza geçelim dostlarım. İddaa Çapkını kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Nihat. Yeni bir video ile sizlerle beraberim. Dostlarım bu videoda sizlere bahis alırken e, dikkat etmeniz gereken altı önemli kuraldan bahsedeceğim. E, şimdi iddaa bültenini önümüze açtığımız zaman takımlar hakkında pek bir bilgimiz yoksa, maçların hangi sonuçlarla sonuçlanacağını bilmiyorsak arkadaşlar dikkat etmemiz gereken, e, bilmemiz gereken bu altı kuralı sizlere vereceğim. Kesinlikle faydalı ol- olacağını düşünüyorum. Kazanma olasılığınızı en yükseğe, kaybetme olasılığınızı ise en düşü-, e, düşüğe düşüreceğiniz bu kuralları lütfen pür dikkat, can kulağıyla dinleyin. Sizler de faydasını göreceksiniz. Lütfen faydasını gören veya görmeyen herkes e, duygularını, ifadelerini yorum olarak atarsa, biz zaten her yorumu okuyan, cevaplayan insanız arkadaşlar. E, kesinlikle e, dikkate alacağız. E, şimdi dilerseniz arkadaşlar videomuza başlayalım. Öncelikle yarın yirmi yedi Mart, bunlar da yirmi yedi Mart'ın iddaa tahminleri, iddaa bülteni arkadaşlar. Şimdi ben burada baktığım zaman e, biliyorsunuz liglerin ertelenmesi sonucunda e, böyle bilmediğimiz, tanımadığımız, etmediğimiz takımların e, yani maçları falan e, koymuşlar iddaa bültenine. Bu durumda takımları bilmediğim için, nelerle sonuçlanacağını bilmediğim için e, hemen bu altı kuralı geçelim arkadaşlar. E, bu kuralların dediğim gibi sizlere faydası olacağını kesinlikle ama kesinlikle düşünüyorum. Şimdi iddaa bültenini önümüze açtık arkadaşlar. yirmi yedi Mart'ın iddaa bültenini. Buraya hemen ben bir başlık atmışım zaten. Bahis alırken nelere dikkat edilmelidir diye. Şimdi birinci kuralla dilerseniz başlayalım arkadaşlar. Hemen başlamadan önce e, dediğim gibi hiç bilmediğim etmediğim takımlardır arkadaşlar. Yine hani takip ederim canlı üzerinden oynadığım zaman falan ama onun dışında hiç takip etmediğim bir liglerdir. Yani e, nasıl sonuçlanır ben de pek bir e, bilgi sahibi değilim açıkçası. Hemen Belarus'tan e, Gorodeya ile Shakhtar Soligorsk mücadelesine hemen oran e, şeylerin sayfasını açalım arkadaşlar. Şimdi hemen kurallar sayfamıza gelelim. Burada birinci kural olarak iddaa hangi takımı favori görmüş demişim arkadaşlar. İddianın hangi takımı favori olarak gördüğünü gör, şey göstereyim sizlere. Şimdi maç sonucu bir dört kırk vermiş arkadaşlar. Maç sonucu sıfır üç yetmiş, maç sonucu iki bir otuz sekiz. Burada en düşük oran e, hangi e, takımdaysa, yani M S birde mi M S ikide mi, yani maç sonucu birde mi ikide mi, e, bakalım. Şimdi maç sonucu bir dört kırk, maç sonucu iki bir otuz sekiz. En düşük oran bir otuz sekiz, yani deplasman maç sonucu iki. E, takım şey iddaa bu takımı favori olarak görmüş dostlarım.
Hemen ikinci kuralımıza geçelim. Puan durumuna bak, takımlar ne amaçla maça çıkacak yazmışım. Şimdi istatistiklere giriyorum dostlarım ben burada. Puan tablosu karşıma çıktı. Baktığım zaman iddaanın e, liginin, yani bu ligin, Belarus liginin yeni başladığını görüyorum. Gördüğünüz gibi en fazla iki maç atanlar var. Onun dışında herkes birer adet maç atmış. Burada e, takımların, iki takımın da üst sıralar hedefinin olduğunu söyleyebiliriz açıkçası. Yanlış olmaz. E, şimdi diğer bir kuralımıza geçecek olursak, ev sahibinin iç saha, deplasmanın ise dış saha puan durumuna bak yazmışım. Burada hemen e, genelin yanında iç saha var. İç sahaya tıkladığım zaman Gorodeya'nın iç saha performansına bakıyorum. Henüz hiç maç yapmadığı için e, istatistik, istatistik, istatistiklerini göremiyorum arkadaşlar. Özür dilerim. Konuşamadım. E, diğer bir kuralımız ise deplasmanın dış saha performansına baktı arkadaşlar. E, burada iç saha Gorodeya'nın henüz maç yapmadığı için e, bir şey söylememiz doğru olmayacağı için hemen dış saha Soligorsk'a bakıyorum arkadaşlar. Soligorsk da henüz dış sahada bir e, maç yapmadığı için arkadaşlar, iki takımın da üst sıralar hedefinin olduğunu bildiğim için arkadaşlar burada e, bu kuralı e, geçebiliriz arkadaşlar. Şimdi dördüncü kural, birbirleri ile karşılaştıkları mücadeleleri en çok hangi takım kazanmış yazmışım. Bakıyorum arkadaşlar hemen e, şuradan karşılaştırmalara giriyorum. Şimdi baktığım zaman burada önüme sekiz adet karşılaşma çıkıyor. E, bunlar sekiz kere karşılaşmış. iki bin on altıdan iki bin on dokuza sekiz adet karşılaşma yapmışlar. Şimdi baktığım zaman berabere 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 e, Gorodeya evinde bir sıfır yenmiş. Shakhtar evinde e, pardon Soligorsk evinde dört sıfır yenmiş. E, ondan önce Soligorsk e, deplasmanda iki bir yenmiş. Ondan önce Soligorsk e, evinde yedi bir yenmiş. Ondan önce de Soligorsk e, deplasmanda yine üç sıfır bir galibiyeti olduğunu görüyorum. Yani bu sonuçta Soligorsk e, bir adım önde gibi arkadaşlar. Anladınız mı? İlk kuralımız buydu arkadaşlar. Yani ilk kural dedim. E, dördüncü kuralımızdı. Beşinci kuralımıza geçelim. Ev sahibi evinde yaptığı maçlarda hangi sonuçlar almış? Şimdi beşinci kuralımıza bir bakalım arkadaşlar. Buradan diye yine bir e, son maçlarına tıklıyorum arkadaşlar. Dep evinde e, Gorodeya ne sonuçlar almış arkadaşlar? Baktığım zaman altı maçta iki kere evinde maç yapmış bu takım. İkisini de kazanmış arkadaşlar. Diğer bir kuralımıza geçelim. E, deplasman dış sahada yaptığı maçlarda hangi sonuçlar almış yazmışım. Hemen baktığım zaman e, Soligorsk'ta deplasmanda bir sıfır yenildiğini, e, bir önceki maçta da iki Kasım'da yaptığı maçta da deplasmanda oynadığı maçta iki iki berabere kaldığını görüyorum. Şimdi baktığım zaman arkadaşlar e, Gorodeya dep-, e, evinde yaptığı mücadelelerde iki bir kazanmış.
Diğer bir mücadelede ise bir sıfır kazanmış dostlarım. Yani iki maçta üç adet gol atmış. Yani maç başı bir buçuk gole tekamül ediyor bu da. Shakhtar Soligorsk'a baktığım zaman deplasmanda iki iki berabere kalmış. Bir maçında da bir sıfır yenildiğini görüyorum. Yani bu durumda iki maçta iki gol atmış. Ortalama bir gol e, üzerinden sayılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altı kuralımız tamamen bitmiş oldu arkadaşlar. Şimdi buraya yazmışım ki kazanma olasılığınızı arttıracak, kaybetme ihtimalinizi en aza düşüreceksiniz. İddaa Çapkını gururla sunar. Yani şimdi tekrardan geliyoruz arkadaşlar. Burada ben Gorodea'nın evinde iki bir ve bir sıfır yendiğini görüyorum. Ve son yaptığı altı maçta e, dört galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldığını görüyorum. Yani Soligorsk'a nazaran arkadaşlar e, çok fazla formda bir takım. Soligorsk altı maçta dört beraberlik, bir mağlubiyet ve bir galibiyet almış. Burada Gorode'a evinde yaptığı mücadelelerde e, birinde iki gol attığı için, birinde bir gol attığı için ben bu maçta da Gorodea'nın Gorodea'nın e, evinde yine bir gol at- atabileceğini düşünüyorum dostlarım. E, Soligorsk'a baktığım zaman arkadaşlar son yaptığı altı mücadelede e, evinde yaptığı mücadeleyi bir bir bitirmiş, yani gol atmış. İkinci mücadelede gol atmış, üçüncüde gol atamamış, dördüncüde gol atmış, beşincide gol atmış ve altıncıda gol atmış olduğunu görüyorum. Yani bu durumda ben her iki takımın e, Soligorsk'un deplasmanda, Gorodea'nın ise evinde gol bulabileceğini düşünüyorum. Bu durumda arkadaşlar oranlara tıkladığımız zaman karşılıklı gol varın oranının kaç olduğuna bakayım. bir kırk sekiz orana sahip olduğunu görüyorum. Bence ideal kuponlarımız için değerlendirebileceğimiz bir orandır arkadaşlar. O yüzden bir kırk sekiz orandan ben bu maça karşılıklı gol var tercihinde bulunabilirim arkadaşlar. Şimdi ikinci mücadelemize geçelim. Kuralları size şöyle tekrardan bir göstermek istiyorum. Lütfen bu kuralları siz bir ekran görüntüsü alın arkadaşlar. Bir yere not edin, kaydedin. Gerçekten bu kurallar size çok ama çok faydalı olacaktır. Baktığım zaman daha önce izlemiş olduğum videolarda, başkalarının kanallarında gerçekten bu tarz böyle kurallardır, videolardır görmüyorum. Eğitim amaçlı bu videoları falan görmüyorum. Sanırım ilk yapanlardan biri de biz olacağız arkadaşlar. Ve size tekrardan söylüyorum. Gerçekten kazanma olasılığınızı artıracak, kaybetme ihtimalinizi de en az en aza düşüreceksiniz arkadaşlar bu kurallar sayesinde. Hemen ikinci mücadelemize geçelim. Minsk, e, Dinamo Minsk takımlarının mücadelesine bakalım. Burada e, hangi takımı favori olarak görmüş arkadaşlar iddaa, hemen ona bakalım. iki kırk maç sonucu bir, iki on maç sonucu iki e, oranını vermiş iddaa. Yani burada e, maç sonucu iki Dinamo Minsk'in e, biraz daha, bir tık daha favori olarak gördüğüm şey e, bulunduğunu görüyorum arkadaşlar. Ama çok da favori sayılmaz. Hemen istatistiklere tıklıyorum. Bizim bir kuralımız vardı. İkinci kuralımız vardı.
Şöyle tekrar sizlere göstermek istiyorum. Puan durumuna bak, takımlar ne amaçla maça çıkacak yazmışım. Burada yine birer tane maç yaptıklarını görüyorum. <coughs> Affedersiniz. Burada e, birer adet, ma- birer adet maç yaptıklarını görüyorum. E, ve iki, iki takımın da birer galibiyet aldığını görüyorum arkadaşlar. E, ve gördüğünüz gibi zaten yine üst lige, üst e, şeye çıkma, üst sıralara çıkma e, amacı olan takımlardır bunlar. Diğer bir e, kuralımız Minsk'in ev sahibinin iç saha performansına bakacağız. Minsk arkadaşlar henüz evinde maç yapmıyor arkadaşlar. O yüzden bunu da geçelim. Dış sahada Dinamo Minsk'in mücadelesine bakalım. Orada da e, Dinamo Minsk deplasmanda henüz mücadele yapmamış arkadaşlar. Birbirleriyle yaptığı karşılaşmaları en çok hangi takım kazanmış arkadaşlar? Bir diğer kuralımız buydu. Şimdi baktığım zaman Minsk kazanmış deplasmanda. E, Dinamo e, yine deplasmanda kazanmış. Dinamo yine kazanmış deplasmanda. Evinde kazanmış. Yani bir sayalım arkadaşlar Dinamo Minsk'in kazandığı maçları. bir, iki, üç, dört. dört maç kazanmış dostlarım. E, ev sahibi Minsk ise kaç maç kazandığını sayalım hemen. Yine bir, iki, üç, dört, beş. Yani beş kere Minsk kazanmış, dört kere Dinamo Minsk kazanmış arkadaşlar. E, bu durumda e, Minsk'in yani ev sahibinin daha fazla kazandığını görebilmemiz mümkün arkadaşlar. Karşılaşmalara geçtiğim zaman, son maçlara geçtiğim zaman burada e, hem Minsk'in hem de Dinamo Minsk'in arkadaşlar formda olduklarını görmem mümkün. İki takım da e, altışar maçta beşer galibiyet ve birer e, beraberlik aldığını görüyorum arkadaşlar. Minsk evinde e, bir sıfır kazandığını görüyorum. Evinde yaptığı maçlarda Shakhtar Soligorsk'a karşı, e, bir diğer mücadelesi de Slutsk'a karşı beş sıfır kazandığını görüyorum. Yani evinde gol atıp kazanmayı oynayan bir takım olduğunu söyleyebiliriz. Dinamo Minsk'e baktığım zaman arkadaşlar e, deplasmanda berabere kaldığını görüyorum sıfır sıfır Bate ile e, Bate maçı, maçında. E, bir önceki mücadelesi Torpedo'ya karşı deplasmanda üç bir kazanmış. E, bir önceki mücadelesinde ise Slavia Mozir'e arkadaşlar altı sıfır e, kazandığını görüyorum. Yani deplasmanda üç maçta dokuz gol atıp yani maç başı üç e, gole tekamül ettiğini görüyorum. Minsk'in de iki maçta altı gol attığını, yani maç başı üç gol attığına e, şey geliyor arkadaşlar, denk geliyor. Ya bu durumda ben Minsk'in de evinde gol atacağını, Dinamo'nun da evinde gol atacağını, şey deplasmanda gol atacağını düşünüyorum. Ama e, dediğim gibi oranlara baktığım zaman karşılıklı gol var oranını dilerseniz beraber bir bakalım. Burada bir otuz sekiz oran verilmiş karşılıklı gole. Burada bir otuz sekiz orandan tercih edebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi çok banko yapacak arkadaşlar varsa, banko kuponlarını ekleyecek olan arkadaşlar varsa burada bir buçuk gol üstü tercihinde de bulunabilir. Ama ben dediğim gibi ideal kupon hazırlayacağım için ve bu kurallara uyan kupon hazırlayacağım için bu maça da karşılıklı gol var e, tercihinde bulunmam e, doğru olacağını düşünüyorum arkadaşlar.
Hemen bir diğer mücadelemize gelelim ve arkadaşlar e, videoyu sonlandıralım. Fazla uzun olmasını istemiyorum. Sizleri sıkmak istemiyorum. Sizlere faydalı bir video çekmeyi amaçlıyorum. Arkadaşlar bir diğer maçımız e, Burundi Premier Lig'de Rukinzo ile Musongati maçı arkadaşlar. Dilerseniz bu maçın da hemen oranlarını açalım arkadaşlar sizler beraber. Burada yine hangi takım e, favori olarak gösterilmiş? Deplasmanın bir altmış beş orandan favori olarak gösterildiğini görüyorum. Hemen istatistiklere tıklıyorum arkadaşlar. Burada e, puan tablosuna bakıyorum. Hangi amaçla maça çıkacaklar? E, Musongati bu maç alırsa elli üç puanla e, yine liderliği kovalayacak arkadaşlar. Rukinzo'ya baktığım zaman yine üç puan alarak e, üç sıra dört sıraya kadar dinamiğin altına kadar çıkacağını düşünüyorum. Yani bu durumda arkadaşlar Musongati e, daha e, favori olarak gözüküyor şu an. Çünkü dediğim gibi liderliği oynayan bir takım. E, yani Rukinzo'nun bu maçı almaya çok ihtiyacı var mı? Yok açıkçası. Düşme hattında değil ve şu an bu saatten sonra da e, liderliğe çıkamayacaktır diye e, düşünüyorum ben. Ya bu durumda ben Musongati'yi, Musongati'yi bir, bir adım daha önde görüyorum. Hemen e, Rukinzo'nun evinde yaptığı iç saha performansına bakalım. on dört maçta yedi galibiyet, üç beraberlik, dört mağlubiyet. on dört maçta on sekiz gol atıp on altı gol yemiş bir takım. Musongati ise arkadaşlar on iki maçta altı galibiyet, beş beraberlik, bir mağlubiyet. Yani Musongati arkadaşlar, ha, Musongati'ye bakmıyorum. Ben Musa, Musa, Musongati'ye arkadaşlar dış sahada bakacağım. Ee, şimdi dış sahada baktığım zaman Musongati'ye arkadaşlar on üç maçta on altı gol atıp on gol yediğini görüyorum. sekiz galibiyet, üç beraberlik ve iki mağlubiyet olduğunu görüyorum. Yani bu durumda on üç maçta on altı gol güzel bir istatistik arkadaşlar Musongati'ye karşı. İç saha performansında Rukinzo'ya baktığım zaman on dört maçta on sekiz gol atıp on altı gol yemiş olduğunu görüyorum. Yani bu durumda gol atmaya ve gol yemeye meyilli bir takım olduğunu söyleyebiliriz. Hemen e, aralarında yaptığı en karşılaşmalara bakarak arkadaşlar en çok kimin kazandığını görelim. Burada üç adet karşılaşma yaptığını görüyorum. İkisini Musongati kazanmış, birini Rukinzo evinde kazanmış dört bir. Son yaptığı maçlara bakalım arkadaşlar bir de. Rukinzo evinde yaptığı mücadeleleri e, dört maçta e, üç kere kazanmış, bir kere kaybetmiş. Yani gol ortalamalarına baktığım zaman arkadaşlar burada e, iki, üç, beş, altı yani dört maçta altı gol attığını görüyorum. E, dört maçta altı gol de arkadaşlar neye tekamül ediyor? Siz hesaplarsınız artık. Bir matematik o kadar kuvvetli değil. Burada Musongati'ye baktığım zaman deplasmanda yaptığı dört mücadeleyi e, üçünü ikisini kazanmış, birini kaybetmiş, birini de berabere kalmış arkadaşlar. Ve e, dört karşılaşmanın üçünde de e, deplasmanda gol bulduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Rukinzo'nun da yaptığı dört evindeki mücadelede e, gol bulabildiğini söyleyebilmemiz mümkün arkadaşlar. Yani bu durumda e, ne yapmamız gerekiyor? Oranlara bakalım. bir buçuk üst oranlarına bir bakmak istiyorum arkadaşlar. bir otuz oranı var dostlarım.
Şöyle neye göre bir buçuk üstü vermemiz gerekiyor onlardan da biraz bahsedeyim. Şimdi Rukinzo evinde yaptığı dört mücadelede e, bir buçuk gol üstü barajı aşılmış. Sadece bir maç hariç e, dört mücadelenin üçünde bir buçuk gol üstü barajı aşılmış, birinde aşılmamış arkadaşlar. Burada Musongati'ye baktığım zaman deplasmanda yaptığı dört mücadelede ikisinde bir buçuk gol üstü barajı aşıldığını, ikisinde de aşılmadığını görüyorum. Ama ben burada e, Muson, e, Rukinzo'nun gol bulmasına Musongati'nin de gol bulacağını e, karşılık vererek e, gol bulacağını düşündüğüm için burada ya isterseniz karşılıklı gol var tercihinde bulun, bulunabilirsiniz ya da isterseniz arkadaşlar hem oranı biraz yükselterekten de e, oranlara geldiğimiz zaman burada e, handikaplı maç sonucu ikiye sıfır şeklinde handikaplı maç sonucu bir oynarsanız arkadaşlar, yani Rukinzo iki sıfır maçı önde başlayacak ve bu maçı kaybetmeyeceğini düşün, hani düşünüyorum diyerekten bu tercihte bulunabilirsiniz. Veyahut dediğim gibi bir buçuk gol üstü tercihinde bir otuz orandan ideal kuponlarınızı ekleyebilirsiniz. E, iki virgül altmış altı oranlı kuponumuz budur arkadaşlar. Videoda da vermiş oldum. Oynayan, değerlendiren herkesi tebrik ediyorum. Tebrik etmiyorum. Yine bol şanslar diliyorum. Yanlış söyledim. İnşallah tebrik de ederim. E, dünkü vermiş olduğum e, videoda arkadaşlar kuponlarımız vardı biliyorsunuz. dört adet falan kupon vermiştik. İkisinin kaybettiğini, e, hatta şu da on maçlı bir kuponumuzdu. Burada da sadece şu an bir maçtan gidiyor olarak gözüküyor. Onun dışında yine bir yetmiş dört oranla bank olarak vermiştim biliyorsunuz. Bu kuponumuz kazanmıştır. Oynayan, değerlendiren herkese tebrik ediyorum arkadaşlar. Günümüzün yirmi yedi Mart gününün kuponu da budur. iki virgül altmış altı oranına sahip olduğunu söyleyebilirim. Sizler de bu altı kurallı arkadaşlar kendi kuponlarınızı hazırlayabilirsiniz. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın dostlarım. Ee, ve Instagram profilimizi takip ederek bizlere destek vermiş olabilirsiniz. Ee, Instagram üzerinden iddaa nokta capkin olarak bizleri aratıp takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ve son olarak söylemek istediğim bir şey var. yirmi yedi Mart yani yarına ait iki oran var arkadaşlar. yüzde yüz güvendiğim bir kupondur. elli T L karşılığında satacağım. Almak isteyen arkadaşlar sıfır beş otuz sekiz iki yüz doksan kırk üç altmış beş bu telefona WhatsApp üzerinden mesaj atarsa ben kupon almak istiyorum diye, e, benden satın alabilir bu kuponu arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İnşallah faydalı bir video olacağını düşünüyorum sizlere. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.